Şunlara bak ya, ne güzeller ya. Hiç bizim gibi parayı bulma dertleri yok. Bunlar günde kaç kulaç atıyorlardır acaba ya?
Yani Tarkan Zengin şuraya da araba koymayı töre edindin ya. Sonra milletin ağzına laf. Yok bunlar zengin mi? Burası onların evi mi? Burası galeri mi? Galeri ise onların mı? Başımızı belalara sarıyorsun ya.
Ulan sen ne ara düştün buraya Cemre gibi ya?
Hadi hadi. Laf kaynatma. Ne oldu bizim iş? Aradılar mı o tayt firmasından?
Ya aradılar, farklı bir slogan istiyorlar. Bizim çocuklar da gönderdiğin tatile kim bulacak şimdi sloganı?
Bırak ya. Elleme çocukları, yavrularım. Bütün sene yardırırlar ya. Ama tabii burada yaz mevsimini kaçırdılar diye kendilerini Ekvator'a tatile göndermem de biraz abartılı oldu ama neyse ben yaparım.
Faruk, yanan tüpe ceketle müdahale eden dayı gibi atlama hemen ya. Sen en son sakız firmasına reklam sloganı buldun. Ulan sakız firması battı ya. Firmanın sahibi Beyazıt'ta parfüm satıyor, orijinaldir bunlar diye. Faruk.
Bana bırak ve beyin fırtınamı izle. Git balıklarla falan konuş sen. Al ye bunu. Hot set taytları. Çok mu sıktık? Bu da itici oldu biraz sanki ya. Ama özelliğini veriyor ya. Neyse dursun. Hotse. 1880'den beri ardınızdayız. Yok ya bu da olmadı. Dur dur. Çıkacak bir şey dur. Çıkacak. Dandik taytınıza hotsemiz. Bayram etsin bedeniniz. Hotse. Dar geliyoruz. Kadınlar durmayın. Gelin hotse ile darlanın. İçimizden bir dilek tutun. A. Durun tahmin edelim. Hotse. Kalır lopta ifadesi Titan hotse mi bir tanesi? Sıkı bir gezi, spor ve ev oturması için hotse. Hotse. Sıkıntı büyük. Konu götse hotse. Tamam ya işte bunları Tarkan'a gösterelim daha yeter. Oldu işte şunlardan birini götürelim.
Bal dök yala ya.
Şş, kalk hadi lan. Şu adamlara verelim sloganı da bir an önce bitirelim şu işi hadi ya.
Ne yazdın hele bir bakayım hele hadi. Bak. Ver hele lan, ne yazdın sen?
Ya oğlum gerek yok hadi zaman kaybettin mi yürü gidelim Tarkan Zengin ya.
Ver ver sen, merak ettim ne yazdın merak ediyorum.
Ya oğlum ne gerek var neye bakıyorsun ya?
Ver şunu bir ver hele ya. Oğlum sen tayt reklamı mı yapıyorsun? Yoksa erotik shop reklamı mı yapıyorsun ya? Bütün reklamlarda göte vurmuşsun.
Nereye vuracağım? Tayt kafaya mı takılıyor?
Ya Faruk gözünü seveyim ya. Git çağır şu çocukları, batacağız Allah'ını seversen ya. Hadi.
Oğlum sen tayt reklamı mı yaptın? Ya niye gülüyorsun oğlum?
Gülmüyorum.
Vallahi patlatacağım kafana bir tane ha. Oğlum sen tayt reklamı mı yapmışsın yoksa Erotik Shop reklamı mı yapmışsın? Lan bütün reklamlarda göte vurmuşsun. Manyak mısın sen ya?
<laughs> Göte vurmuşsun.
Ne dedi be?
<laughs> Çok güzel, tamam onu da, o daha güzel oldu.
Evet.
Göte vurgu yapmışsın da.
Evet.
Göte vurmuşsun daha güzel oldu. Hadi bir daha vur. Ya buruştur, buruşturmadan al.
Bütün reklamlarda göte vurgu yapmışsın ya.
Ne olursun göte vurmuşsun de.
Ya vallahi göte vurmuşsun, tamam.
Lütfen. Sakin ol.
Özür dilerim ya. Sıçacağım ya.
<laughs> Hadi sakin ol.
Elim acıdı ya.
<laughs> Allah Allah, kıyamam ya.
<laughs> Hadi çabuk. Bismillahirrahmanirrahim. Haydi bismillah.
Çok güzel kamera kız çıkıyor şimdi.
Tamam.
Hadi oğlum gülme.
<laughs> Özür dilerim.
Hadi.
Ya gülüp gülüp durma, sen güldün.
Gülme, sen gülüyorsun.
Sen güldün.